Bir kağıtlardı. Hep toplandı. Şuna bir bakayım ben. Ha, aynen orada bebek var.
Maşallah.
Sıkıntımız yok.
Büyüyor.
Bak var bir de kalmış ya.
Ben ayırdım elmalarını. Ayırdım. Tamam, ayırdım bakalım.
Seneye diyor da.
Öyle. Aman.
Şunu.
Bütün emeklilere tavsiye ederim. Böyle büyük bahçe olarak değil de küçük bahçelerde böyle emeklilikte elma bahçesi, ceviz bahçesi olabilir. Bunlar insanı hem sağlıklı tutmakta hem de boş vakitlerimizi değerlendirmekte güzel bir uğraş. Ben 2014'te Jandarma Genel Komutanlığı Eğitim Komutanlığı'ndan emekli oldum. Burası 105 ağaçlık, yaklaşık 1,5 dönümlük bir bahçe. Burası bizim kendi bahçemiz.
Atadan kalma herhalde.
Evet, atadan kalma. İşte biz bakıyoruz. Suyunu, gübresini ve diğer gerekli olan işleri temin edip bu ağaçlarımıza bakıyoruz.
Evet, hangi cins elmalar var komutanım?
Vallahi burada işte Starling dediğimiz elma var. Kışlık yeşil elmalarımız var. İki cins. Kışlık elmalarımızı tabii satmıyoruz. Onları eş dostla birlikte yeme için ayırıyoruz. Az olduğu için. Diğer elmalarımızı da satıyoruz. Fakat satmakta güçlük çekiyoruz. Tabii esnaf burada pek alıcı olarak davranmıyor maalesef. Elmalarımız ucuza gidiyor. Şu anda biz bu elmayı 1,5 yani 1500 liraya sattık. Yaklaşık burada 105 ağaçtan 7-7,5 ton civarında bir elma alıyoruz. O elmayı da seçerek alıyorlar. Tabii 1,65 çapında elmaları tercih ediyor genelde esnaf. Bunu da yine de iyi yani, uğraş için iyi. Şimdi bu esnaf götürüyor tabii. Bunun nakliyesi var. Komisyoncu bunu alıyor. El değiştiriyor. En az 2-3 el değiştirdiği zaman fiyatlar otomatikman yükseliyor. Tabii bizim şu anda tercihimiz isterdik ki 2,5, en az 2,5, 3 civarında bu elmalarımız bahçeden çıksın. Maalesef çıkmıyor. Esnaf ne kadar ucuza alırsam o kadar ben de kar yaparım düşüncesinde.
Hasat bahçemiz küçük olduğu için biz kendi aile bireylerimizle yapıyoruz.
Yurt dışına da gidiyormuş herhalde buradaki elmalar ama.
Vallahi bizim bu Gölyaka Mahallesi'nin elması işte Eğirdir, Isparta bölgesinin en güzel elmalarından bir tanesi. Geçen sene işte Burdur, Isparta, Eğirdir yöresinde elmalarımız birinci seçilmiştir. Kaliteli elmalarımız vardır. Topraklarımız verimlidir.
Biz işe başından başlamak geç başladığımız için bizim için biraz zor oluyor. Ama güzel bir uğraş. Bir vakit geçiriyorsun, stres atıyorsun ve verdiğiniz emeğin karşılığını görüyorsunuz. Çalışılınca ya da uğraşınca bir şeylere emek verince ne alabileceğini görüyorsun.
Güzel, çok iyi ama neşeli, iyi, güzel toplaması.
İyi, neşeli arkadaşlarla, çevreyle, köylüyle iyi.
Şu Ali Sarı'ya ettiği gibi burada su var deyip de kandırabiliyor mu? Son dakikası mı? Rüzgar varına getirme.
Sen var ya gölge bir yere koy. Biraz öyle.
Bunlardan ayrı var mı? Var mı? Yenge?